Okunmayacağını bile bile. Köşeli parantez. Bir gün öyle bir an gelir ki, yıllardır yaşadıkların film fragmanı gibi karşına çıkar. Anlatmak istersin, anlayan çıkmaz, dinleyen çıkmaz, dinledi gibi görünenler ise işte öyle kafa sallar geçer. Hayatı dolu dolu yaşamak, doğru yaşamak isteyen insanların yaşadığı bir gerçek aslında. Birçok kişiye iyilik yapmaya, kötü olmamaya, iyi insan olmaya çalışırsın, sonunda ise en kötü sen olursun. Bu sonuç çevrende senin gibi düşünen insan sayısının az olmasıyla alakalıdır. Bir anda kendini yalnız hissetmen de bu durumla alakalıdır. Bir zamanlar farklı olmak istedin, öyle değil mi? İşte hayatta farklı olmak bu kadar zor. Farklı olmanın, diğerleriyle aynı düşünmemek, aynı hayatı yaşamamak anlamına geldiğini başında anlamalıydım. Bizim toplumda olduğu gibi bazı toplumsal yapılarda fark yaratmak oldukça zordur. Size sürekli bizim gibi olacaksın baskısı yapılır. Aile bireylerin senin de kendileri gibi olmanı ister, onlar gibi düşünmeni, onlar gibi yaşamanı. Senin doğrularından ziyade süregelen aile yaşantısını yaşamanı isterler. İlk ayrılık burada başlar. Eğer farklılık istiyorsan seni dışa atarlar. Çünkü sen aile geleneğini bozdun, farklı bir insan oldun. Suçlu musun? Hem de nasıl? Aile meclisi seni suçlu ilan eder. Sonrası iş hayatı, arkadaş birliktelikleri derken hepsinde aynı senaryoyu yaşarsın. Çünkü sen farklısın. Toplumda farklı olan insanlara bakın, neler başarmışlar. Günümüz teknolojisinin temelini atan bilim adamları hep farklı oldular. Yazarlar farklı düşünen insanlardır. Sanatçıların her biri toplumda farklı insanlar olarak başarı elde ettiler. En çok beğenilen şeyler ilk başta farklı olduğu için tercih edilir. Yeni model bir araç farklı olduğu için yenidir ve ilgi görür. Hangimiz yaşantımızda sürekli aynı olan şeyleri sever? Bu yüzdendir ki, o gün geldiğinde neden farklı biri olduğunu anlatmak zorundasın. İsteyen dinler, istemeyen dinlemez, bu onların sorunu. Sen neden farklı olduğunu anlatmaya devam et. Hem de sonuna kadar. Farklısın çünkü diğerleri aynı. Sakın suçlu olduğunu düşünme. Suçlu olanlar seni farklı görenlerdir. Başarılı olmanda seni farklı görenlerin katkısı var, unutma. Anlattıklarına riya yapıyor diyenler olacaktır. Sakın buna inanma. Gerçekleri anlatmak, yaptıklarını gururla sunmak, insanlara başarılarını göstermek asla riya değildir. Bir film yaptın, gururla sahnele. İsteyen izlesin. Nurettin AMBAROĞLU. Eğitimci yazar. By@ambaroglu kare bi ambaroglu kare klip kare makale kare müzik kare yazar kare yeni kare yeni kare yeniden kare kare.